Paketle nasıl internete bağlandığını göstereceğim arkadaşlar bugün size. İzleyin. Kısa bir şey zaten, anlarsınız. Ana ekrana gelelim. Şu an normalde girmez yani mobil veriniz kapalıysa. Google açıyoruz mesela. Bir şey yazalım. Mesela şu an bunu siteye önceden girdiğim için ön belleğine kaydetmiş. O yüzden açtı.
Araçlar kullanıcısına 71 ET 237, 71 DD 571.
Donma lan. <laughs> Dondu galiba şu an.
Tekrar ediyorum.
Açalım Google'u.
71 ET 237, 71 DD 571 plakalı araç sahipleri aracınızın bulunduğu yere gelmeyi önemli rica olunur.
Mesela Astastas yazalım. Bir şeyler yazdık. Salladık. Açabilir mi? Çevrim dışısınız diyor çünkü anons geçiyor da şu an. Şu an mobil verimiz kapalı. Şimdi açıp deneyelim. Size veri dolaşımı ya da mobil verisi yazabilir. Şu an açtım, şu H yazan yer. Yukarıda H yazan yer var ya, orada mavi olunca olur. Şimdi tekrar yükleyelim sayfayı. Görüldüğü gibi internete girebildik şu an. İnternetteyiz. Mobil veriyi kapattığımızda tekrar internet erişimimiz kesilir. Sizde bu işe yaramıyorsa telefonunuzu kapatıp tekrar açmayı deneyin. Genellikle mobil veri uzun zaman kapalı olduğu zaman çalışmaz. Mobil veriyi açıp telefona reset attığınız zaman çalışmaya döner. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun.